Evlilik içerisinde ben hep böyleydim, kabul ederse böyle kabul etsin, bana yaptıklarına karşı az bile yapıyorum, o buna hak ediyor gibi savunmalar yapıyorsak biliniz ki durduğunuz yer yanlış. İlk önce yaptığımız saygısızlıkları sokaktaki insana yapıyor muyuz? Kendi aile fertlerimizden birisine yapıyor muyuz diye sorgulamamız gerekir. Sonra hayatımızı, yatağımızı paylaştığımız bir insana bunları söylemek, yapmak hak mı, reva mı diye de düşünmeliyiz. Önce kendimize çeki düzen vermeliyiz, yaptıklarımızın farkına varmalıyız, insan onuruna yaraşır şekilde hareket etmeliyiz. Edepli ve nazik davranışlar içinde bulunmayı başarabiliriz. Öfkelerimizi, kızgınlıklarımızı, kırgınlıklarımızı geride bırakmayı, yaşadıklarımızı kabullenmeyi, eşimize affetmeyi başarabilmeliyiz. Bunları yaparsak evliliğimizi kurtarabiliriz. Aksi halde yıkılması kaçınılmazdır. Yıkılmasa bile aynı çatı altında mutlu olunması mümkün değil. Eşimiz değişmez diye düşünmemeliyiz. İsteyen herkes bunu başarabilir. Yeter ki biz eşimizi destekleyebilelim.